Kimi o prangaları aşmanın yolunu buldu, o prangaları bölüşerek, başkalarının mutluluğu için, yüzlerinin gülümsemesi için, yetimler için koşturarak buldu bunu. Onların dertlerine, tasalarına ortak olarak buldu.
Dizimizin yeni bölümünde heyecan ve duygu dolu anlar bizleri bekliyor. Hüseyin, uzun bir aradan sonra diziye katılmanın sevincini yaşarken, izleyicilere nostaljik anlar yaşatacak. Gederliği ve eski dostlarını özleyen Hüseyin, amcaoğullarıyla ve Ciritçi Abdullah ile hasret giderecek. Ancak bu mutluluğun gölgesinde, Süleyman için veda vakti yavaş yavaş yaklaşmaktadır. Süleyman'a alışan amcaoğulları ve Ciritçi Abdullah, onun ayrılığıyla büyük bir hüzne kapılacak. Öte yandan, amcaoğullarına verilen destekler sayesinde yeni icatlar ve projeler gün yüzüne çıkacak, bu da köyde büyük bir heyecan yaratacaktır. Bölümün en özel anlarından biri ise Asuman ve Ramazan'ın güzel bir hatırası olarak hafızalara kazınacak olan Erkan ve Filiz çiftinin düğünü olacak. Düğün coşkusu herkesi sararken, Asuman ve Ramazan'dan gelen müjdeli bir haber Kaya ailesini sevince boğacak. Heyecan, kahkaha ve duygusal anların iç içe geçtiği bu bölümü sakın kaçırmayın. Yeni bölümde buluşmak üzere.